Merhaba arkadaşlar. Beklenen o video geldi.
Duanın kabulü Allah'adır.
Dışarıya çıkıyoruz.
Kararı veren Allah'tır, sen değil.
Şimdi ben hazırlandım.
Sen bana söyle bakayım.
Çantamı giyiyorum.
Bu senin yaşlı annen,
Bu çantamı alacağım aşkolar.
çocuk gibi kolladığın, beslediğin, giydirdiğin, yedirdiğin, temizlediğin annen o duayla sana ne söylüyor?
Hop gidelim.
Lütfen bana söyler misin deyince adam dedi ki ey yabancı, annem hep ki Allah Beni İsrailoğullarının Musa'sı ile komşu eyledi.
Aynen. Evet arkadaşlar, şimdi dışarı çıkınca açacağım. Tamam mı?
Ben nerede?
Evet arkadaşlar, şimdi çıktı.
Musa nerede? Ben nerede?
Şimdi arkadaşlar nereye gittim sorarsanız bu yakaya gidiyorum.
İsrailoğullarının peygamberi olan Musa nerede?
Bu yaka çok güzel çünkü şu anda.
Biz kimiz ki ona komşu olalım deyince Hazreti Musa
Bu yaka hem şu anda boş biraz daha hem de ben bu arada saat kaçta gittiğimi bilmiyorsunuz siz. Bu video saat kaçta yayınlanabilirse.
Allah beni sana gönderdi.
Bu arada arkadaşlar ben videoyu durdurup Boyaka'ya geldim bu arada.
Bilesin
Şimdi biraz mutfak kısımlarına bakacağım.
ki sen benim cennetime komşu olacaksın.
Mutfak kısmında şunu buldum. Bunu alacağım. Ya böyle dolaplar var da çaydanlık falan var. Neyse arkadaşlar biz başka bir yere gidelim.
Son namazı kılınmadan önce sol diye namazlara başlayın.
Nereye gidelim? Ay şöyle takayım ya.
Namazlarınızı ihmal etmeyiniz, tövbelerinizi ihmal etmeyin diyorum.
Heh.
Efendim, şimdi çocuklar ekran başındasınız herhalde.
Evet arkadaşlar, bu televizyon satılıyor şurada.
Sevgili çocuklar, bugünkü animasyonumuzda bakalım Peygamberimizin hangi uyarısı var?
Şurada bak, yemek katına gidip şimdi yemek yiyeceğim. Acıktım çünkü. Burada mutfak yerine geldim. Bir tane. Evet.
Hikayelerle 40 hadis.
Şimdi arkadaşlar gittiğim yer bu arada şey. Neyden? Yemek katına gidiyorum. Çünkü acıktım. Yemek yiyeceğim acıktığım için. Bu arada ben tek başıma geziyorum mu? Yoksa annemle mi geziyorum? Annemle biz ayrı geziyoruz.
Esir insanlar hürriyetini kaybetmiş zavallı insanlar.
Annem şuralarda falan geziyor. Ben onun yakınlarında şuralarda geziyorum. Şimdi annemle konuştuk az önce. Videoyu durdurdum ben. O da tamam dedi. Yemek katına gidiyoruz. O benden önce gitti bu arada. Yemek alıp da böyle sıra yani yer bakmak için.
Sarayımızda
Ben de şimdi gidiyorum yani yavaşça. Hem böyle bir şey. Ay bu masa çok güzelmiş. Bu arada şurada çiçekler falan satıyorlar. Kaktüsler. Bir de şu kahve şeyini kesinlikle alacağım.
Üzgün üzgün baktı ve şunları söyledi. Benim bu halde dolaşmama göz
Ay gözüm, özür dilerim arkadaşlar, gözüm kaçmak zorundaydı.
Sarığımdaki lekeyi gördüğünüz halde ses çıkarmadınız.
Aa, yani öyle. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar.
Benim gerçek dostum şu zavallı esir.
Yemek katına ne işimiz var?
Yemek katına gerçekten çok acıktım. Yiyeceğiz. Bakalım yemek ne varmış, neler varmış. Çünkü yeni menü geldi arkadaşlar. Bu yakaya 2A yani aslında biz şu an 2A'da geziniyoruz. Odalar falan var yani. Yok. Neyse arkadaşlar biz gidelim, açacağım. Evet arkadaşlar yemek yiyeceğiz şimdi.
Hemen.
Evet arkadaşlar yemek katına geldik.
Güzelsin dedi, doğru söylüyorsun dedi.
Annem bakalım ne alacak.
Yani anlamadım deyince ben bir aynayım dedi.
Ben her şey olur dedim. Her şey olur dedim.
Ebu Cehil bana bakarken kendini gördü.
Biraz şuralara bakmak istiyorum. Bizim masamız şurada. Biraz buraya gezmek istiyorum. Yani diyebilirsiniz. Ne gerek var demeyin. Geziyoruz yani. Çok güzel ha. Arkadaşlar şimdiden ne yapacağımızı biliyorsunuz.
Aynasıdır. Onun için bir insan hakkında bir şey söylemeden önce aynaya bakın, ona göre insanları tartın ve
Yemek yiyeceğiz. Hep bana ne gülen de yüzler, ses bana. Al.
çalışın. Çünkü uzak durmaya çalışıyoruz. Ve sadık bir dost gibi yanlış olanı uyarınız, lekeletmeyin, lekelemeyin diye ifade etmiş olalım.
Evet arkadaşlar şimdi bir tane kişiyi trolleyeceğim canım sıkıldığı için. Merhaba abla.
Efendim, dua muhır ibadet
Ne? Kaçın arkadaşlar.
değildir. Çünkü dua Allah'la sohbet etmek.
Arkadaşlar kaçın.
Ud'uni estecib lekum.
Kaçın kaçın. Arkadaşlar ablayı ittirdim. Merhaba abla dedim.
Yani cevap veren, ben bütün istediğime cevap veren Allah, Allah Teala'dır.
İttirdim. Kaçıyorum şu anda. Ben yoruldum. Evet arkadaşlar biz bu yerden uzaklaşınca ya o abladan biraz uzaklaşalım, açacağım geri.
Onun için bol bol dua edelim.
Çünkü hani bir daha tanımıyorum.
Şu anda duaların en makbul olduğu andır. Onun için Allah'la bu vakit hürmetine
Hadi açacağım birazdan. Evet arkadaşlar şimdi birazcık daha gezip yemek yerine öyle geldik.
iftar vakti duanın en kabul olduğu anlardan biridir.
İlk bir ben anne senin şu büyük çantan, yanındaki büyük çantamda suluğum vardı, verir misin?
Ama özel bir zaman yok. Yani her an dua edebiliriz. Yataktayken, ayaktayken, sokaktayken, yemekteyken, araba sürerken, koşu yaparken, spor yaparken, yani neredeyseniz dua edebilirsiniz.
Arkadaşlar ben onu tutmuyorum.
Duanın belirli böyle bir kalıbı yok, bir zamanı yok.
Çünkü hani okula gidiyoruz falan yani.
Yeter ki kendini huzurda hisset, Allah'la konuşurcasına duanı yap.
Hani bir de 8 yaşındayım falan, tutamıyorum daha doğrusu. Ama büyüyünce öğreneceğim.
Efendim, nerede?
Gidiyoruz işte arkadaşlar. Ramazan için böyle güzel minnak şeyler yapmışlar ama sürpriz. Siz bu yakaya, pardon 2A'ya gelin, oradan görün.
Ramazan gecelerinde niçin? Çünkü insanlar gündüz yemiyorlar, içmiyorlar, durumu müsait olanlar, sağlıklı olanlar
Çünkü 2A'ya gelin. Orada Ramazan'la ilgili çok güzel tatlı şeyler var.
lazım.
Evet arkadaşlar şimdi
Duaların yoğun olduğu, şeytanların zincirlendiği, herkese atmış bir insanın, herkese atmış bir insanın cehennemden azat edildiği özel bir zaman yaşıyoruz.
yemeklerimizi yiyeceğiz ve size birazcık açacağım yemek yerken ve birazdan bitireceğim videoyu.
İlla ki bir zamanda değil ama özel bir zaman.
Bu arada arkadaşlar ben şu an birazcık akşam çekiyorum videoyu.
Arafat vakfesinde, yani Kurban Bayramı'ndan bir gün önce Arafat meydanındaki vakfede gündüzdeki dualar makbuldür.
Ama siz bu videoyu gündüz göreceksiniz. Siz yarın bu videoyu gündüz göreceksiniz.
Gecenin geç vakitlerinde, değil mi? Geceleyin kalk Allah peygamberine iki sene tam, çünkü yatağı bırakıp kalkmak kolay değil.
Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimizi birazcık yiyelim.
Nefse ağır gelir.
Sonra size birazcık birazcık açacağım.
Nefse ağır geleni yap, nefsi terbiye et.
Canınız çekmesin eğer.
Nefsin dizginlerini çekme.
Çünkü oruçlusunuz hani biz.
O senin dizginlerini çekmeden çekmeden hücre.
Bu arada çantam.
Kendine gel diyor yani.
Bu arada çok güzel bir yere oturduk.
Ezan okunduğunda dua et.
Mükemmel bir yer.
Kâmet getirildiğinde namaz için dua et.
İnşallah para getirmişimdir yanıma.
Yağmur dilerken dua et. Bir hasta gördüğünde dua et. Düşmüş birini gördüğünde dua et.
Toka getirmişim, başka bir şey yok.
Gökte şimşek çaktığında dua et.
Fakirim ben, fakir.
Allah'ın kudret azametini hatırla.
Şaka şaka arkadaşlar. Bakın bir çantama hiç bakmadım.
Farz namazların akabinde mutlak manada dua et.
Aa, para koymuşum ben.
Allah hepimizin dualarını kabul eylesin bu anlamda inşallah.
Kaç başka? Yok mu başka?
Peki, basit bir konu belki gibi görünüyor ama hani merak ediyoruz.
Ha. Tamam, bu kadar TL var. Çok iyi bence. Hem de 100 hepsi 100 100 bozuk ekleyeceğiz bize.
Çok da soruyorsunuz. Hocam dua ederken eller nasıl olmalıdır?
Çünkü ben 50 TL bulamadım ya.
İstediğiniz gibi olabilir.
50 getirecektim de getiremedim.
Hocam ben elimi kaldırmadan dua etsem olur mu?
Ah bana öyle gülen de yüzler.
Olur. Duadır bu. Peki Hazreti Peygamber ne yapardı?
Şunları şöyle paralarımı cüzdanıma koyuyorum arkadaşlar.
Bu önemli. Onun yaptığı şey sünnettir. Ona uyacağız. Elimize geldiği kadar.
Çünkü
Hazreti Peygamber dua ederken sormuştu.
evet arkadaşlar, ben saçımı toplamak istiyorum.
Eğer bu ordu mağlup olursa seni tevhid edecek, <clears throat> seni anacak kimse kalmayacak ya Rabbi diye.
Bakın çantamda iki tane tok olduğu için birini aldım.
O kadar içten yalvarıyordu ki ellerini kaldırmış, koltuklarının altı görünüyordu.
Topluyorum şu anda. Saçımı taramayı unuttuğum için çıkarken.
Yanına yaklaştım. Dedim ki Allah'ın peygamberi yeter. Hürmet istersen
Evet arkadaşlar, şimdi yemeğe
Doyasıya ye. Yumuşacık bak.
hocam elimi şöyle yapabilir miyim?
Sıcacık.
başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimizi yiyoruz.
Onun dışında dilediği
Bismillah da. Az önce mutfaktan yiyelim.
Arkadaşlar şimdi yiyoruz.
duanızı yapabilirsiniz diye söylemiş olayım inşallah. Konuya devam edeceğiz ama
Bunu da paylaşma.
dün gidiyorum, bugün lahana çorbası hanım.
Evet arkadaşlar.
Ya nereden çıktı bu?
Bu arada saçımı topladım.
Canım istiyor diyoruz. En az 20'ye yakın çorba biliyorum şu anda.
Kötü topladım biraz. Bu da saçım siyah gözüküyor da alakası yok.
Evimde en sevdiğim yemek çorba olduğu için. Onun için siz iyilik yapıyorsunuz, kötülük yapmıyorsunuz aslında.
Biraz karanlık. O yüzden
Teşekkür ederim Gülperi değil mi? Gülbera Hanım.
kahverengi zaten benim normal saçım.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Kızım buyurun.
Storylerimden bakabilirsiniz.
Ramazanlar hocam.
Şöyle yaklaştırın da duyalım.
Hayırlı Ramazanlar hocam.
Sizlere iyi Ramazanlar. Sağ olun.
Bir sorum olacaktı. Şimdi kadınların teravihi cemaatle mi kılması daha makbul yoksa evinde mi? Toplumda diyorlar ki evinde gizli yerde olması gerekiyor ama yani İstanbul'daki güzel camiler varken de biz kılmak istiyoruz. Yani siz
Yani gizli yerde niçin diyorlar? Ben öyle bir emir, ben böyle halinde camilere gidelim.
Evet arkadaşlar.
Ne kadar muhteşem bir görüntüydü o görüntü. Onun için mesela bazı kadınlar var ki cenaze namazına gelmediklerinde, geciktiklerinde Hazreti Ömer onlar için cenazeyi bekletirdi.
Yorumlara yazın. Ama ne yazın? Ne yazacaksınız yoruma? Ne istiyorsunuz?
Abdullah'ın anası geldi mi diye sorardı. Meşhur bir kadın vardı, Peygamberimizin şehit dediği bir kadın vardı. O geldi mi diye sorardı yani.
Arkadaşlar ben şimdi paramı çıkartıyorum.
Bu bariyerleri yıkmak lazım. Ben bir şey daha söyleyeyim. Burada şu anda kızlarımız ağırlıklı, İmam Hatipli kızlarımız ağırlıklı. Herkes Dışarıda da tabii şu anda ekran başında herkes var.
Gel kızım. Gel.
Sevgili izleyicilerim, sevgili dostlar, sevgili öğrencilerim.
Gel arkadaşım sor.
Ya bir kadın peygamberimize geliyor. Şehide diye bilinen bir kadın, şehit kadın.
Arkadaşlar şimdi bu arada gerçekten yemek yok.
Peygamberimize geliyor, diyor ki benim evime özel müezzin tayin eder misin?
Şaka yapmıştım ya. Tamam tamam diyemiyorum o zaman.
Kitaplarımızda var. Peygamberimiz ona özel bir müezzin tayin ediyor. Günde 5 vakit evinde ezan okuyor ve o kadın evdekilere imamlık yapıyor. Ebu Davud'un rivayeti. Hani bu din göya kadını kenara attı?
Anne bu arada burada geçenden kalma.
Kim diyor bunu? Kim insafsızca bu eleştiri yapıyor?
Anne.
Yani sakınca yoktur.
Ba.
Delikanlı,
Hızlıca yiyoruz arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
aleykümselam. Adınızı öğrenelim.
İsmim Mustafa Emre Erengül. Hayırlı Ramazanlar.
Mustafa, iyi Ramazanlar dilerim.
Benim sorum şuydu hocam. Ben bilgisayar mühendisliğinden mezun oldum.
Evet.
Yapay zekayı tasarlayan mühendisler onların işleyebileceği suçlardan ne derece mesuldür? Bunu sormak istemiştim hocam.
100 TL mi?
Bu önemli bir konu aslında.
Ha.
Gelecekte çok bizim başımıza ağartacak, herkesin çok konuşacağı bir konu.
Arkadaşlar biz 100 TL'ye şimdi hiçbir şey almıyoruz.
Aslında onunla ilgili de ileride bazı tedbirler alınmalı diye deepfake dedikleri bir program, yani orada biliyorsunuz herhalde yapay zekanın ürünü olan.
Daha kaç TL'm var ki? Kaç TL almışım yanıma? 100, 200, 300, Allah, 400,
Şimdi ne yapıyorlar yapay zekayla? Geçen bana bir video gönderdiler. Beni konuşturuyorlar.
bir dakika, 400, 500, 600 TL almışım sadece.
Ben benim. Kendime baktım benim yani hakikaten. Ağzım dilim oynuyor benim yine. Ama ne yapıyorum? Burada din programı yapıyorum.
600 TL'ye ne alabilirim?
Fakat bana gönderdikleri videoda melhem satıyorum.
Yani yanıma sadece bugün 600 TL alasım gelmiş.
Evet, bana melhem satılıyorlar. Basur için melhem, özür dilerim. Ne olur hakkınızı helal ediniz.
Neyse koyalım hepsini.
Basur için şu melhemi kullanırsınız, şu kullanırsınız. Üstelik melhemi gösteriyorum da.
Dur.
Onu da ayarlamışlar. Melhem var orada.
Bunları da alayım. Dizime koydum, koyamıyorum.
Ben sesim, benim sesim. Ama ben hayatta melhem satmadım yani. Yani işte bu deepfake dedikleri veyahut da yapay zeka dedikleri. Şimdi ne yapıyorlar? Şunu yapıyorlar. Çok tehlikeli ileride.
Çantama koyuyorum.
Cinayetlerde, hırsızlıklarda, diğer bazı özel mahremiyetle ilgili konularda insanlara bunlarla müthiş tuzaklar kurabilirler. Kurduklarını da biliyoruz tabii ki. Ne yapıyorlar? Bir insanın <clears throat> kafasını alıyorlar, affedersiniz. Medyada var, görüyorsunuz zaten. Başka bir kafa yerleştiriyorlar oraya.
Şimdi
Her şeyi söyletiyorlar. Siz baktığınızda bu ben miyim dersiniz.
arkadaşlar hızlıca yemeğimizi yiyoruz.
Onun için bu tür tuzaklara dikkatli olmak lazım. Bir, duyarlı olmak lazım. İki, ciddiye almamak lazım. Üç, dördüncüsü de en önemlisi, bu işi yapanlar Allah katında mutlak manada yargılanacaklar. Bence hukuken de yargılanmaları gerekmektedir. Yani bunlara siz bilgisayar mühendisi olarak bunu yaparsanız günaha girersiniz. Özellikle zarar veren konularda. Ama çok çok önemli bir konu oldu. Orada emniyete yardımcı olmak niyetiyle. Tıbbi bir gereksinim varsa söz konusu, yapay zeka yani kötü amaçlı kullansa kötü, iyi amaçlı kullansa iyi.
Evet arkadaşlar ben hemen yemeğimi yiyip geliyorum.
Adam hayatı boyunca içkili ortama girmemiştir mesela.
Hadi hokus pokus yapalım ve yemeğim bitsin.
Adamı orada içki içiyor gösterebilirsin.
Hokus pokus.
Dostu Kamber'le yürürken birdenbire Hazreti Ali caddenin sokağın ortasında debelenen birini gördü.
Evet arkadaşlar şimdi yemekten kalktık. Çantamı alıp eve gidiyorum.
Yere düşmüş yerini gördü.
IKEA gezintimiz bu kadardı.
Hazreti Ali anh'ı yürürken
Yani o kadar yemek yedik falan. Burası biraz karanlık. Depodayız arkadaşlar. Dışarıya çıkınca söyleyeceğim ben size.
dönmüş
Açacağım daha doğrusu.
dolayı olsun.
Evet arkadaşlar, eve geldik.
Kıbleye doğru yönlendirmeye çalışan adam bir topaç gibi kenar sırtını kıbleye çevirdi.
Ben açamadım ama
Hazreti Ali yüzünü, o sırtını çevirdi.
arabadayken ve videomuzun sonuna geldik.
Hazreti Ali yönünü, o sırtını çevirdi.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Böyle bir mücadele en sonunda adam sırtı kıbledeyken ölüp düştü.
Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.